Dostlar merhabalar. Mercan Kimya halka arzında tüm lotlar satılamadı. Bu da şu an Borsa İstanbul'da bir ilk oldu. Ee, şu anlık biraz sıkıntılı duruyor. Ee, çoğu vatandaş halka arza girmedi. Bundan kaynaklı olarak da neler olacak bakacağız. Ee, ilk gününde, en azından ilk işlem gününde neler olacak. Buna mümkün mertebe e, patronun biraz destek çıkması lazım. Bir detayları sizlere şöyle bir e, açıklayayım arkadaşlar. Mercan Kimya halka arzında e, sonuçlar belli oldu. Mercan Kimya halka arzı yirmi bir Mayıs Cuma günü tamamlandı. Uzun süre sonra eşit dağılım ile gerçekleşmesine rağmen tüm lotlar satılamadı. So- sosyal medyada konuşulmaya başlandı. Mercan Kimya halka arzı sonuçları neler oldu bakalım. Mercan Kimya halka arz sonuçları sosyal medya üzerinden yapılan yorumlarda eşit dağılım olmasına rağmen talep gösterenlerin tamamını e, aldığını söyleyen yatırımcılar şaşkın. Eşleşme fiyatı en alt seviye olan sekiz seksen bir T L taban fiyattan tamamlandı. Yaklaşık olarak da satılamayan lot sayısı olarak da bir milyon beş yüz kırk üç bin on sekiz olarak gözüküyor. Gelen bilgiler arasında en çok alımı aracılık gelen aracı kurumlar ise Garanti, Metro, Vakıf ve Ziraat olarak gözüküyor. Ama Garanti'de de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ee, birçok arkadaşın Garanti'den alamadığını e, şu an Telegram sayfamızda da söylüyorlar. E, garantiden alamadığını söylüyor. İşte emir girdim, garanti bana vermedi, paramı tekrar gönderdi vesaire gibi. E, biraz sıkıntılı duruyor. Yani şu an bir buçuk milyonluk bir lotun satılamadığı bir Mercan Kimya. Yani çok saçma sapan bir halka arz süreci olmuş oldu. E, bakalım ilk işlem gününde neler yapacak. En azından burada bir patronun e, gelip de e, şu bir buçuk milyona bir destek olması gerekir. Veya da e, bizlerin veya da büyük yatırımcıların buradaki bir buçuk milyona destek olması gerekir. E, şayet destek olunmazsa biraz hisse sıkıntı yaşayabilir arkadaşlar. E, garantide de sıkıntı yaşayan arkadaşların hemen bir an önce e, aracı kurumlarıyla e, bir irtibat halinde olsunlar. E, işte ben ara, şeye girdim, e, halka arza girdim ama e, ve çoğu vatandaş da şöyle e, tavan fiyattan girmişler. Taban fiyattan bile şu an hisse senedini alamamışlar. E, bundan kaynaklı olarak da aracı kurumlarınızla arkadaşlar tekrardan bir irtibata geçin. E, sıkıntılı bir durum. Normal şartlarda almanız gereken bir hisseyi şu an alamamış durumdasınız. Bakalım neler olacak. Yakından takip edeceğiz. Şu an hisse senedine e, ben de mümkün mertebe arkadaşları bir yönlendireceğim. En azından bir Mercan Kimya'nın patronlarıyla, işte müdürlerine vesairesine bir görüşmelerini sağlamaya çalışacağım. Şayet e, görüşürlerse, görüşebilirlerse, bir e, boşluk yakalayabilirsek e, onlar da sizlere e, bilgisini vereceğim arkadaşlarım. Allah'a emanet olun, bol kazançlar diliyorum.